Merhaba arkadaşlar. Çocuklarımızın Sesinden Hikayeler programının yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben 5. sınıf öğrencisi Elif Naz Oltulu. Şimdi hikaye zamanı. Ormanın derinliklerinde bir sincap ailesi yaşarmış. Sincap ailesinin en küçük üyesi Leo çok meraklı bir sincapmış. Yaşadığı ormanla ve dünyayla ilgili her şeyi çok merak ediyor ve sürekli ablası Mia'ya sorular soruyormuş. Ablası Mia ise Leo ile zaman geçirmeyi çok seviyormuş. Leo'nun her şeyi merak etmesini ve daha önce hiç düşünmediği, bazen de çok komik olan sorularını cevaplamayı çok seviyormuş. Bir gün yine Leo ve ablası ormanda gezintiye çıkmışlar. Leo başlamış merak ettiklerini sormaya. Abla, ağaçlar konuşur mu? Ablası Mia cevap vermiş. Evet Leo, konuşur. Neredeyse tüm canlılar özellikle tehlike anlarında birbirleriyle iletişim kurarlar. Örneğin bir ağaca böcekler saldırdığında ağaç kimyasal gazlar salgılayarak çevresindeki diğer ağaçları uyarır. Bu sayede kendini saldırıya hazır konuma getiren diğer ağaçlar savunmasız yakalanmaz ve hayatta kalma şansları artar. Bazen de bu sayede diğer ağaçlar reçine salgılarlar ve böceklerin kendilerine zarar vermesini bu şekilde engellemiş olurlar. Leo, çok şaşırdım. Hiç ses çıkarmıyorlar. Hatta ağaçların ağızları bile yok. Ama birbirleriyle konuşuyorlarmış. Çok etkileyici demiş. Mia anlatmaya devam etmiş. Sadece birbirleriyle değil Leo. Ağaçlar bazen de mantarlar aracılığı ile diğer ağaçlara haber gönderirler. Mantarlarla da konuşurlar anlayacağın. Leo sormuş. Abla, peki mantarlar ağaçlara neden yardım ediyor? Çünkü mantarlar fotosentez yapıp kendi besinlerini üretemezler ve ağaçlardan faydalanırlar. Çünkü doğada sağlıklı olan her canlı birbirine yardımcı oluyor. Doğada kocaman ağaçlardan küçücük arılara kadar her şey birbirinin hayatını sürdürmesi için üzerine düşeni yapıyor. Ama eğer doğada dengeler bozulursa bazı canlılar bazılarını yok etmeye başlıyor. Güneş, rüzgar, ağaçlar, böcekler, denizler hepsi birbirine fayda sağlar. Tüm canlılar birbirinin devamlılığına yardımcı olur demiş ablası. Leo sormuş. Dengeler nasıl bozuluyor abla? Maalesef çoğu zaman insanların eli dengeleri bozuyor. Bir canlı zarar görünce diğerlerine de zarar veriyor. Sepetimizdeki bozulan bir elmanın diğer elmaları bozması gibi.
Abla, insanlar bizim dilimizi bilmiyor. Onlar doğadaki diğer canlılarla konuşsalar zarar vermezler bence demiş Leo. Ablası cevap vermiş. Çok iyi bir kalbin var canım kardeşim. Ama iletişim kurmanın tek yolu konuşmak değil. İnsanlar yaptıklarının sonucunda kendilerine de doğaya da bazen zarar verdiklerinin farkındalar. Ama dediğim gibi sağlıklı olan her şey birbirinin hayata tutunmasına yardımcı olur. Sağlıklı düşünebilen insanlar hem kendi iyilikleri hem de bizim iyiliğimiz için dengeleri koruyorlar. Ama sadece kendini ve bugünü düşünen insanlar hem diğer insanlara hem diğer canlılara zarar veriyorlar. Biz her şeyi koruyalım abla. Ağaçları, hayvan dostlarımızı, her canlıyla iletişim kuralım, olur mu? Herkese yardımcı olmak istiyorum ben. Bunu nasıl yapabilirim abla diye sormuş Leo. Kendine iyi bakarak her canlıya yardımcı olabilirsin Leo. Sen sağlıklı olursan çevrene şifa olursun. Mia sözlerine gülerek devam etmiş. Sadece kendini sağlıksız canlılardan, çürümüş elmalardan korumaya bak kardeşim. Mia ve Leo gülerek devam etmişler gezilerine. Bu haftalık hikayemizin sonuna geldik. Leo ve Mia'nın bir sonraki eğitici hikayesi için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.